Siz şu anda koltuğunuzda otururken tamamen hareketsiz olduğunuzu sanıyor olabilirsiniz. Ama aslında ışık hızında, hatta ışık hızından bile hızlı hareket ediyorsunuz. Ve daha fenasını söyleyeyim, ne yaparsanız yapın, ne kadar uğraşırsanız uğraşın, asla tamamen hareketsiz duramazsınız. Hatta bunu yapabilecek olsaydınız fizik yasalarını ihlal ediyor olurdunuz. En basitinden ekvator üzerinde ölçecek olursak dünya kendi etrafında saatte 1670 kilometre hızla dönüyor. Ekvatordan 39.9 derece kuzeyde bulunan Ankara'da yaşayan birisi için bu hız saatte 1280 kilometre civarında. Bu saniyede 360 metre hız demek. Yani tamamen hareketsiz durduğunuzu sandığınız bir anda bile sadece dünyanın dönüşünden ötürü 360 metre yol kat ediyorsunuz. Her bir saniye. Bunu neden hissetmiyorsunuz? Buna geleceğiz. Ama dünyanın sabit bir hızla döndüğünü lütfen unutmayın. Yani dünyanın hızı size daha önceden anlattığım gibi çok uzun zaman aralıklarında çok yavaş bir şekilde yavaşlamak haricinde oldukça sabit. Ayrıca saatte 1670 kilometre kulağa çok geliyor. Ama bu bizim gibi ufak canlılara göre yüksek bir hız. Halbuki dünya devasa bir küre ve bu küre için bu hız aslında yavaş bile sayılır. Düşünsenize, bu kürenin başladığı noktaya dönebilmesi için, yani 360 derece dönebilmesi için bir tam gün, yani 24 saat geçmesi gerekiyor. Bir diğer deyişle bu küre saniyede sadece 0.004 derece dönüyor. Bunun ne kadar yavaş olduğunu şöyle anlayabilirsiniz. Yüzünüzden 2 metre uzağa yatayda 50 santimlik bir ekran koyun. Bir kenarına bakın ve yavaş yavaş kafanızı diğer kenara doğru döndürmeye başlayın. Ne kadar yavaş döndürürseniz dünya ile aynı hızda dönmüş olursunuz dersiniz. Eğer bu 50 santimlik ekranın uzunluğunu tam bir saatte kat edecek olursanız. Ha, demek ki neymiş? Çizgisel hız. Yani az önce bahsettiğim saniyede 360 metrelik hız ile açısal hız, yani saniyede 0.04 derece ilişkili ama apayrı şeyler. Bir cismin yarıçapı ne kadar büyükse, yani cisim ne kadar iri ise kulağa çokmuş gibi gelen hızlar onun için aslında oldukça yavaş olabiliyor. Daha burada bile bir çeşit görelilik karşımıza çıktı ama gerçek göreliliği az sonra göreceğiz. Dünyanın dönüşü nedeniyle olan hareketiniz sizin şu andaki tek hızınız değil. Dünya bir de güneş etrafında dönüyor. Her yıl güneş etrafında 940 milyon kilometre, yani neredeyse 1 milyar kilometre yol kat ediyoruz. Bu saniyede 30 kilometre yol kat etmek demek. İç gezegenler daha bile hızlı. Dış gezegenlerse daha yavaş dönüyorlar. Yörünge mekaniği videosunu hatırlayın. İyi ama güneş de sabit değil ki. Yıldızımız da Samanyolu galaksisinin merkezindeki kara delikten yaklaşık 25 bin ışık yılı uzakta saatte 828 bin kilometre hızla dönüyor. Yani her bir saniye 230 kilometre kadar yol kat ediyor. Tabii biz de onun yörüngesindeki gök cisimleri olarak onunla birlikte bu hızda uzay boşluğunda hareket ediyoruz. Ama galaksimizde Öylesine devasa ki bu müthiş hızına rağmen güneşin galaksi etrafındaki bir tam turunu tamamlamak 250 milyon yıl kadar sürüyor. Güneş galaksi etrafındaki şu anki göreli konumunda en son bulunduğunda dinozorların ataları daha yeni yeni evrimleşiyorlardı. Biz falan yoktuk ortada. Veya şöyle düşünün, güneş dünya yılıyla, yani dünyanın güneş etrafındaki bir tam turuyla ölçecek olursak 4.6 milyar yıldır var. Ama güneş yılıyla bakacak olursanız, yani güneşin galaksi etrafındaki bir tam turuyla ölçecek olursanız yıldızımız sadece 18 yaşında. Çünkü güneş doğduğundan beri galaksi çevresinde sadece 18 tur tamamladı. Peki galaksimiz olduğu yerde duruyor mu? Elbette hayır. Ama işte işler burada birazcık karışıyor. Buraya bir parantez açalım, döneceğiz. Şimdi buraya kadar hız tespit ederken hep ne yaptık? Bir diğer cismi sabit kabul edip ona göre hızımızı söyledik. Her ne kadar o cismin kendisi de hareket ediyor olsa da. Niye? Çünkü böyle yapmak zorundayız. Bu insanların hız konusundaki en büyük algı yanılgısı. Biz hızı mutlak olarak ölçülebilen bir şey sanıyoruz. Şuradan şuraya şu kadar sürede gitti. Demek ki hızı bu. Öyle ki Isaac Newton da uzay ve zamanın böyle mutlak olduğunu, dolayısıyla birim zamanda alınan uzaysal mesafenin, yani hızın mutlak olarak ölçülebileceğini düşündü. Yani bir elma saniyede yarım metre hızla yere düşüyorsa bu elma herkes için saniyede yarım metre hızla yere düşüyordur diye düşündü. Kendisinden sonra 200 yıl boyunca gelen bütün fizikçiler de aynısını düşündüler. Ama artık Einstein sayesinde biliyoruz ki uzay ve zaman birbirine bağlı şeyler ve mutlak değiller. Evrenin uzay zaman dokusu üzerindeki kütle ve enerjiye bağlı olarak değişebilen bir yapıda. Dolayısıyla hız, hele ki astronomik ölçekte mutlak olarak ölçülebilen bir şey değil. Tabii Newton'un incelediği gibi ışık hızından çok daha yavaş ve bir yıldızdan çok daha hafif cisimler için belki mutlağa yakın bir hız ölçümü yapmak mümkün olabilir. Evet, ama gerçekte hız her zaman bir başka cisme göre ölçülebilen bir şey. Ki o göre ölçtüğümüz şeye işte referans sistemi diyoruz. Çünkü unutmayın, mesela bir cisim hızlandıkça hem onun için geçen zaman yavaşlıyor hem de hareket ettiği yöndeki uzunluğu daralıyor. Şimdi böyle bir durumda nasıl mutlak hız ölçümü yapacaksınız? Ölçtüğünüz metre bile mutlak değil ki. Dolayısıyla mutlak hız ölçümü diye bir şey yok. Bunları bir başka videoda daha derinlemesine işleriz. Kaçırmak istemezseniz kanal bildirimlerini şimdi açmayı unutmayın. Mesela lisede gördüğümüz bağıl hız olayını hatırlayın. Bir arabada yolcu koltuğunda oturuyorsunuz ve kırmızı ışıkta yanınızda bir araba duruyor. O araba ışık hayanda hayanacak beklentisiyle azıcık ileriye kaydığında siz mi geri gidiyorsunuz, o araba mı ileri gidiyor ayırt edemiyorsunuz ya. İşte onun sebebi bu iki olayın fiziksel olarak birebir aynı şey olması. Referans noktamız sizken komşu arabanın ileri kaykılmasıyla referans noktamız o arabayken sizin arabanızın geri kayması birbirinden ayırt edilemez olaylar. İşte bu Einstein'ın özel görelilik teorisinin iki temel varsayımından biri. Buna görelilik prensibi diyoruz. Bu prensibe göre eğer ivmelenmiyorsanız, yani hızınız sabitse sizin deneyimlediğiniz bütün fizik yasaları diğer ivmesiz gözlemciler için de birebir aynı olmak zorunda. Bu aslında ta Galileo tarafından fark edilmiş bir prensip. Hatta o nedenle Galileo değişmezliği olarak da biliniyor. Ama özel görelilik nedeniyle Einstein'la daha çok ilişkilendirildi. Ama özetle bu ilke özel bir referans sisteminin olamayacağını, yani uzayda mutlak bir referans noktası diye bir şeyin olmadığını gösterdi. Bu Newton fiziğinin aldığı ilk büyük yara. Peki özel göreliliğin ilk postülatı, yani varsayımı ivmesiz referans sistemleriyle ilgili. Bunu anladık. Hatta bunun üzerine hızların neden bağıl olması gerektiğini de, yani göreli olması gerektiğini de öğrendik. Peki o zaman göreliliğin ikinci varsayımı ne dersiniz? Bir tanecik hızın bu ilk varsayımı ihlal ettiği varsayımı. Evet, doğru tahmin ettiniz. Işık hızı. Özel görelilik teorisinin inşa edildiği temel varsayımlardan ikincisi, ışık hızının vakum ortamında mutlak olarak sabit olduğu yönünde. Vakumda 299.792.458 metre bölü saniye. Bu hız, yani ışık hızı kaynağının hızına göre değişmiyor. Şimdi diyeceksiniz ışığın niye böyle bir özelliği var? Neden ayrı bir şey? Işık hızının neden tam olarak bu hızda olduğunu size daha önceden Maxwell denklemleri üzerinden anlatmıştım. İşte Einstein bu denklemlerden yola çıkarak ışık hızının ne olduğunu tespit ettiğinde Newton fiziğinde büyük bir sorun gördü. Yine Galileo tarafından geliştirilen ve bir referans düzlemindeki mesela hız gibi fiziksel özellikleri bir diğer referans sistemine aktarmayı sağlayan ve Newton fiziğinde bolca kullanılan Galileo dönüşümleri diye matematiksel bir işlem var. İşte bu dönüşümler ışık hızı için sorun çıkarıyordu. Öyle bir düzlemden diğerine aktarayım da farklı bir ışık hızı olsun diye bir şey olamıyordu. Dolayısıyla 3 prensip aynı anda doğru olamazdı. Biri yanlış olmak zorundaydı. Ya Maxwell'in elektrodinamik denklemleri, dolayısıyla ışık hızı yanlıştı, ya Galileo prensibi, yani mutlak referans sistemlerinin olamayacağı fikri yanlıştı, ya da işte bu bahsettiğim Galileo dönüşümleri yanlıştı. Einstein sonuncunun yanlış olduğunu düşündü ve ışık hızının farklı referans sistemlerinde farklı olamayacağı sonucuna vardı. İşte özel görelilik teorisi bu iki temel varsayımdan yola çıkarak muhteşem bir evren teorisi ortaya koydu. Bugüne kadar bu mutlak olmayan, yani esnek uzay zaman dokusu fikrini yüzlerce farklı açıdan test etmemize rağmen Bir türlü çürütemedik. Arada bir Einstein'ı çürüttüğünü iddia eden cengaverler akademik makale yayınlamak yerine akşam 7 haberlerine falan çıksa da bugüne kadar evrenin nasıl çalıştığını Einstein'dan daha başarılı bir şekilde açıklayan, onun açıklayabildiği her şeyi ve hala açıklanamamış olan diğer sorunların tamamını veya bir kısmını açıklayabilen kimse çıkmadı. Dolayısıyla gözlemlerle bu kadar uyumlu bir teori olan özel göreliliğin veya onun temel postülatlarının yanlış olduğunu varsaymak için şimdilik hiçbir nedenimiz yok. Anlayacağınız ışık hızı sabit, ışık hızı aşılamaz ve mutlak uzay diye bir şey yok. Peki tüm bunlar bize evrendeki hızımızla ilgili neler öğretiyor? Ne yaptık? Arabadaki hızımızı yere göre, yerin hızını güneşe göre, güneşin hızını galaksi merkezine göre ölçtük de galaksinin hızını neye göre ölçeceğiz? Bunun için en iyi yöntem büyük patlamadan faydalanmak. Şimdi ayrıcalıklı gözlemci diye bir şey yok falan dedik ama kozmolojik ölçekte kullanabileceğimiz ve mutlak bir referans sistemi olmaya çok yakın olan bir şey var. Kozmik mikrodalga artalan ışıması. Yani daha önceden anlattığım büyük patlamadan arta kalan ve evrenin her köşesini dolduran radyasyon. Bu radyasyon evrene çok düzenli bir şekilde dağılmış halde. Nereye baksak birebir aynı radyasyonu görüyoruz. Ama galaksimiz onun içinde hareket ederken ona göre bir hızımız olduğu için tıpkı yanınızdan geçen bir ambulansın sesine olduğu gibi bu mikrodalga ışımada da Doppler etkisi olarak bilinen bir kızıla kayma olayı yaşanıyor. Bu kayma miktarına bakarak kendi hızımızı ölçebiliyoruz. Bunu yaptığımızda galaksimizin saniyede 600 kilometre hızla gittiğini görüyoruz. Normalde bu noktaya kadar saydığım bütün bu hızları anca birebir aynı yönde olsalardı bu şekilde toplayabilirdik ama bir fikir vermesi açısından hepsini bir toplayacak olursak, siz bu videoyu izlemeye başladığınızdan beri belki olduğunuz yerden hiç kıpırdamadınız ama aslında uzay boşluğunda 500 küsür bin kilometre yol kat ettiniz. Yarım milyon kilometre. Hemen sormalısınız ama neye göre? İşte kozmolojik ölçekte kısmen mutlak bir referans noktası olan kozmik mikrodalga artalan ışımasına göre. Peki o zaman neden başta ışık hızından bile hızlı gittiğinizi söyledim? Çünkü evrende ne kadar uzak galaksi kümelerine bakarsanız onların sizden o kadar hızlı uzaklaştığını görürsünüz. Yani bize daha yakın galaksi kümeleri daha yavaş, daha uzak galaksi kümeleri daha hızlı uzaklaşıyor. Eğer durmaksızın genişleyen evrende yeterince uzak iki nokta alırsanız bu iki noktanın birbirinden ışık hızında, hatta daha da uzak iki nokta alırsanız ışık hızından bile daha hızlı uzaklaştıklarını görürsünüz. Yani siz yeterince uzak bir galaksi kümesini referans noktası alırsanız ondan şu anda ışık hızından bile daha hızlı uzaklaşıyorsunuz. Bu ne demek? O galaksiden size doğru yola çıkan bir ışık size hiçbir zaman ulaşamayacak demek. Çünkü ışığın gidebileceğinden bile daha hızlı uzaklaşıyorsunuz o galaksi kümesinden. Yani oralarda bir yerlerde gözleyebildiğimizden bile fazla galaksi var. Ama onlardan yola çıkan ışık bize hiçbir zaman ulaşamayacak. Çünkü çoktan ışık hızından hızlı uzaklaşacak kadar bizden uzaktalar. Mesela oralarda yaşam evrimleşse haberimiz bile olmayacak. Sonsuza dek. Onların da bizden hiçbir zaman haberi olmayacak. Sonsuza dek. Peki bu ışık hızından hızlı uzaklaşma görelilik teorisinin ilkelerini ihlal etmiyor mu? Hayır. Bakın, ışık hızının mutlak bir hız sınırı olması aynı uzay zaman bölgesinde olan cisimler için, yani lokal olarak geçerli. Yani kütleli bir cismin kendi lokalitesinde, kendi civarında ışık hızını aşması imkansız. Ama göreli olarak, yani yeterince uzak referans noktalarına göre ışık hızında gitmek, hatta ışık hızından daha da hızlı gidiyormuş gibi gözükmek mümkün. Ama unutmayın, bu sadece göreli bir durum. Yani onlara göre ışık hızından hızlı gidiyor olsanız da referans aldığınız o galaksiye bir bilgi iletmeye çalışsanız o bilgi yine en fazla ışık hızında ilerleyebilecek. Dolayısıyla evrende yeterince uzak iki cismin ışık hızını aşıyor gibi gözükmesi ışık hızının lokal olarak, mesela giderek hızlanarak aşılabilir olduğu anlamına gelmiyor. Her neyse. Anlayacağınız sadece evren devasa olmakla kalmıyor, aynı zamanda evren içindeki her şey her an vızır vızır hareket halinde. Hem de muazzam hızlarda. Ve bu aslında düşünecek olursanız oldukça da mantıklı. Çünkü evren 13.82 milyar yıl önce doğmuş olsa da ve bu biz insanlar için inanılmaz uzun bir süre olsa da evrenin potansiyel olarak 10 üzeri 106 yıl boyunca yaşayabileceğini düşünürsek 13.82 milyar sayısı bir hiç. Sıfır. Evren daha yeni doğuyor ve biz henüz onun emekleme evrelerine tanıklık ediyoruz. İşte böyle. Bu videoda evrendeki hızınızdan yola çıkarak özel görelilik teorisinin temellerini atmış olduk. Tabii ki görelilik teorisinde bundan çok daha fazlası var. İlerleyen videolarda özel ve genel görelilik teorisinin gözünden evrene baktığımızda neler gördüğümüzü de konuşacağız. Bunları kaçırmak istemezseniz kanal bildirimlerini şimdi açmayı unutmayın. Ayrıca bugün yeni bir şeyler öğrendiyseniz ve bu anlattıklarımızı desteklemeye değer buluyorsanız Patreon, Kreosus veya YouTube üzerinden destekçilerimiz arasına katılmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.